Selamünaleyküm dostlar. Üç tane videoyu arda arda yüklüyorum. Bilginiz olsun. Üç efsane kümesten. Üç, üç parça kuş atıyorum işte. Bakın kafanıza göre. Yarın akşam Allah'ın izniyle yayındayız beyler. Videolar arda arda üç video. Tek yüklüyoruz. Bilginiz olsun. Üçünüzü de seyretmenizi tavsiye ederim. Allah'a emanetsiniz. Net çıkıyoruz değil mi ikimiz de? Selamünaleyküm dostlar. Şöyle Metin abimle beraberiz bugün Allah'ın izniyle.
Aynen. Kolay gelsin İnşallah.
Ee, Metin abimden bir dört tane hayvan alacağız. Kupuya uçan kuşların anne baba mı abi?
Anne babası
Anne babası var. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Kuş çok güzel puan toplayan bir hayvandı. Geçen sene kaç puanla yana gittiydiniz abi?
dört yüz altmış beşte yana gitti.
dört yüz altmış beş. Bizim Kırıkkale'yle dört yüz altmış beş.
Biz, biz yanık aynen.
Doğru muyum abi?
Şöyle biz
Ee, başka yerde dört bin altı yüz elli puan diyelim. dört bin altı yüz elli puanla yana gitti diyelim. Başka yerde o dört bin altı yüz elli puan.
o civarda dört yüz altmış dört yüz altmış beş civarında
Bizim burada dört yüz altmış beş puan alarak yana gidilen kuşların annesini babasını alacağız. Allah'ın izniyle. Kuşların kendileri de uçmuş, oynamış. Metin abi biraz bana bir şeyler anlattı. Yine hep beraber anlatsın, dinleyelim Allah'ın izniyle.
aynen.
Metin abi o kuşun annesiyle babasını bana bir gösterir misin?
Abim kuşun annesi şu boz benekli perçemli erkek şey dişi.
Boz benekli perçemli bu dişi. E, çek.
Şu kupaya kalkan da çikolataydı zaten.
Kupaya kalkan da mı çikolataydı abi?
O da çikolataydı.
Bu da babası mı abi?
Bunun, bu da baba.
Abi dişi hali hazırda bak.
İkisi de hali hazırda. Bunlar bak ben kuşlarımı yavruya kusmadan, iki az yavruya kusmadan hayatta damızlık kümesine koymam.
Uçup oynayan kuşlar kalktığına doğru muyum?
Bunlar iki az yavruya kustular.
Evet abi.
Testi geçtiler. Damızlık kümesinde dört senedir damızlık kümesindeler.
O abi şu dişi o haliyle uçup oynuyor. Çikolata erkek de kalktı uçtu bugün hatta Yasin dedik.
Oynuyor. Oynuyor. Hiç yatma yok. Gevşeme yok. Sıkma da yok. Nerede kaldıysa sadece olay şu. İki sezona çıkarttın yarım saat yirmi dakika.
Sadece bir
İkinci uçumunda yirmi dakika koyuyor. Üçüncü, dördüncü uçumunda randımanı alıyor.
dört uçumda kendini buluyor diyor yani.
Şu kuşun iki anaçlığında iki saat, iki buçuk saat havada kalırı var.
Boz kuşu. Metin abi çek. Boz, boz dişi kuş doğru mu?
Evet. Boz dişini aynen.
İki saat, iki buçuk saat anaçlığını havada kalan bir hayvan.
Çık, çık, aynen. Çikolata yerken de e, yer yer bir buçuk saat. Eğer aç uçurur da çalıştırırsan bir buçuk saat. Ama tok uçurursan üç buçuk dört saat havada.
Helal olsun vallahi.
Kalktığında. Heh. Ama aç uçurursan çalışıyor.
Yüküden uçuyor diyor. Ne?
Tok uçurursan az çalışıyor.
Abi şimdi bunların mesafeleri neydi Metin abi?
Bak abim ben şunu söyleyeyim. Bu bozu mahallede herkes de izledi. Biz de izledik.
Lan kuşlar yavrusu da tescilli bunların şimdi Allah hakkı için.
Bozun çok he, boz çok yüksekten uçun, geriden güzel atlayan bir hayvan.
Uçan atan bir kuş.
Ha, hatası yok. Hayvanın sana da dediğim gibi yeni başladığında tersleyerek bir kanadını ağrıttı. İki ay toparladı.
İki ay.
Ama hiçbir aksaklık yok. O hal
Şu an hiç şu an hiçbir aksaklık yok. Doğru muyum abi?
hiçbir şey yok. Abi şu bozun.
Şu boz dişinin beyler.
Heh.
Şu da erkeği.
O erkek.
Kupuya uçan kuşların annesi babası erkek. Mesafeler ne ya bu dişin?
Abim şu kuş otuz otuz beş metre oynuyor.
Şu kuş otuz otuz beş metre oynuyor.
Çok güzel seri atlayan bir hayvan. Oynayan bir hayvan.
Hali hazırda bir kuş beyler.
Hala hazırda. Şu anda kaldır uçururum. Yarın uçururum. Hiç sıkıntı değil.
Bunu aldık, kabul ettik abi. Şimdi erkeği bir anlatsan abi.
Erkek de çok dirayetli bir hayvan abi.
Çok dirayetli, kuvvetli.
Yani güçlü, kuvvetli, dirayetli bir hayvan.
Bunun mesafeleri ne abi?
Çok esnek. Bu da yine açık uçanlardan ama biraz daha yakın mesafelerden atlayan bir hayvan.
Kartlığına rağmen iyi yani abi.
Kartlığına rağmen he. Gençliğinde de dişiye nazaran biraz daha yine yakın mesafeydi ama keskin atlayışlıydı. Yani erkek olarak ideal bir hayvan.
İdeal bir hayvan.
Damızlık olarak. Aynen yavruya kusturdum.
Kaç metre oynuyor abi bu?
Abim bu, bu kuş taklalı. beş altı taklayla e, yirmi yirmi beşin altına kesinlikle düşürmüyor.
Şimdi Metin abi bu kuşun o dört yüz altmış beş puan alan yavrusu, onun mesafeleri neydi abi? Altlarını.
Onlar bak şimdi onlar bu aynı ana gibi gençliğinde oynadığı şey. Çok gerilerde Kırıkkale Kupası'na kaldırdım. Hakem heyeti de gördü. Kuş görünmeyecek mesafelerde yüksekliklerden atıp geldiklerini gördüler.
Evet abi.
Kuşun ben aldığı puanı beğenmediğim için bunun e, bak aynen bunun ya bu sene de aynı.
Daha fazlasını gördüğün için kuşta puanı beğenmedin, doğru muyum?
Bu sene de dört yüz puanla kuşumu yanağa kullandım. Yine kaldıracağım kuşumu. E, kuşun o kaldığı kupaya bak. Ben eke hastasıyım, yavru değil. Ben yavruya kusmuş kuşu kaldırırım kupaya.
Bunlar da pekelini uçmuş oynamış kuşlar dostum.
He. Hep ekeliğini uçup oynattırırım ben. Bu kuş, o kuş iki az yavruya kustu. Ee, Facebook'ta videoları var. Kupaya kakanın. Ergin Aktaş diye girsinler. Orada bu kuşun yavrusunun otuz altı tane iki saat on dakikada seferi var. Atımları otuz altı tane.
otuz altı tane yap. Mesafeler neydi abi yavruya?
Mesafeler çok gerilerde.
Uzaklardan atıp geliyor da fişek mesafeler neydi?
İşte fişek uzun. Fişek uzun abi.
Ne, ne kadar abi?
otuz beş metre, kırk metre. Bak bunda yalan yok.
Altlarından, altlarından düşen kuşlar.
Bunların altlarından düşen kuşlar. Atıyorum ama açık konuşalım. Bu kuşun çok süratli geldiği için hayvan bazen dabanını çeviremiyordu yavrusu. Atıyorum otuz altı tane yapıyorsa bunun on beşi on altısı dabansız. Ama üstü hep iki üç bağlamalı.
Geriye kalan otuz altı tane yapıyordu. Hadi on beş tanesinde daban vurmuyordu. yirmi tanesinde daban vuruyordu abi.
Kesinlikle.
Tamam abi. Bunu da aldık.
Tamam, bu kuşu.
Kabul ettik.
He.
Bismillahirrahmanirrahim. Abicim şu çikolata kuş hakkında biraz da bilgi verir misin?
O da hala hazır. Antren.
Hazır uçup oynayan bir kuş.
Bak bu kuş da yavruyu uçurdum. Kuş oynadı. Bunu yine mahallede izledik. Taklalı çok güzel fişekleri var. Çok istikrarlı. Kuş kanat kuyruk tüyüne girdi. O arada ben kuşu yavruya kusturdum. Kuşa antrenman veriyordum. Kuşa ben on beş gündür antrenmanımı verdim. Şu an bir saat on dakikada havada kalırı var. Uçurduğum yer geniş arazi. on iki on üç tane çıkarıyor.
on iki on üç tane kaç metre abi?
Ama daha fazla çıkarıyor.
Daha fazla yapacak diyor.
Uzun. Daha be. Yapacak ve uzun.
Yeni kendini buluyor diyor. Uzun derken abi mesafeleri ne kadar uzun?
Fişekleri mi?
He.
Abim şimdi bak ben kendi yirmi metre yazdığım fişekleri adamlar kırk metre diyor.
Evet abi.
Azını ben söyleyeyim, çoğunu hakem yazsın dedim ben her zaman için.
En kısası yirmi metre mi diyor?
En kısası yok, otuz metreden aşağı yok. En kısası.
Tamam abi. Bir de şu sarı kırçıl kuşu çok çok methettin şu kuşu bir anlatsana abi.
Bunu hiç uçurmadım. Bu kuş çikolata perçemliğiyle bu kuş babadan kardeş.
Allah'ını. Şu çikolata perçemliğinin babadan kardeş.
He. Bu kuş kardeş.
Kardeş çikolata perçemliğinin bacısı yani.
Kardeş, bu kuş erkek.
Erkek mi?
Erkek.
Kardeşi yani.
Kardeşi, babadan kardeşi, anadan ayrı. Bunun ana dumanlı benekli. Onu yalan ettik. O kuş öldü, hastalandı. Bu kuşu ben hiç uçurmadım. Hiç dışarı yüzü göstermedim.
Kendi kendine oyun açmış kuş.
Bak, bak ağzına. Ben bu kuşu yavrularını kırçıllar olarak şu anda uçuruyorum.
Baktım damızlığa kullandım. Evet.
Videoları da Face'te aynen var.
Bu kuşun yavrularını uçuruyor.
Ben bu kuşların neslini bir tık yani gençleştirdim. Verdiğim bozlardan elimde bir çift boz, bir çift de çikolata perçemli var. Kümesimde halen var. Yani bu kuşlardan vazgeçmiyorum. Neslini gençleştiriyorum. Bu kuşun da yine neslinden yine bir kara kırçıl erkek, sarı kırçıl bir dişi.
Bunun yavruları değil mi abi?
Aynen. Ve şu anda da bu sene kupaya kaldırdığım gök erkeğin eşi olan sarı kırçıl da bunun kardeşi.
Kupayı attığım kupayı attığım
Şey, bunun yavrusu. Kupaya attığım gögün babasına vurdum bu kuşun kızını.
kupayı attığım gögün babası da vurmuyor bu abi.
Kupaya attığım gögün babası değil. Bu göklere girmiyor.
Hangisinin kırçıllara giriyor?
Kırçıllara giriyor. He. Onu da şimdi üç hakkım var kupada.
Kupaya
Bir tanesini de hazırlıyorum. Allah nasip ederse.
kupaya attığım kuşun bir şey dedim de onu anlayamadım.
Bak çikolatayla boz benim geçen sene kupaya attığım çikolata dişinin ana babaları.
Tamam bu sene bu
Tamam. Bu da çikolata perçemli erkeğin babadan kardeşi.
babadan kardeşi.
Babadan kardeşi, anadan farklı onlar.
Alan he, alan adam gönül rahatlığıyla besleyebilir mi abi?
Onun ana bozdu.
Sen seviyorsun, besliyorsun.
Kesinlikle. Bak.
Abi bu kuşları bana sahiplendirdiğin için sana çok çok teşekkür ediyorum.
Beni biliyorsun abi.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Canını yerim. Eyvallah abi.
Alan arkadaşlar güle güle beslesin.
Cansın. Arkadaşlar şöyle yapalım. İki tane video paylaşacağız peş peşe. Ee, bu videodan sonra bir video daha gelecek. Takipte kalın. Eyvallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim. Akif kardeşimden de dört tane kuş alıyoruz. Bir uçan kuş var. Bir de kuşların anne babayı alıyoruz. Bir tane de beyaz kuş var. Beyazın kardeşi de var. Daha doğrusu bir kardeşi daha var beyazın.
Aynen.
Beş tane kuş alıyoruz. Kardeşim şu gökbenekli kuştan başlayalım. Bir dakika, gökbenekli hazır olandan başlayalım kardeşim.
Burada. He.
Ondan sonra anneyi babayı çıkaralım. Ver kardeşim. Kırçıl gibi de kuş gökbenekli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kardeşim bu kuşu bize bir anlat Akif sen.
Bu kuşun şimdi ben sana bir şey diyeyim, kanadı falan değiştirdi. Ben bu kuşu antrenmanladım. yirmi metre, yirmi beş metre, dokuz takla, on takla, on bir takla yapıyor. on üç on dört tane çıkar diyor. Uçum uçumun sistemli gezer.
on üç on dört tane.
Heh.
Nasıl uçumları kardeşim?
Orta menzilin üstünde gezer. Girdikten sonra topuklar çıkar. Atmayla kısım arası yapıyor bak kuş.
Tamam kardeşim.
Altı altı dolu. İnme yapışma neyim olmaz. sekiz takla, on takla, on bir taklayla iner yerine. Ama dara uçurmasınlar bak.
Geri
Açık alana uçursunlar.
duydunuz abi. Bu kuşun anneyi babayı da alıyoruz. Onları da anlat kardeşim, getir. Şunu ver, şu babasını bana ver. Şunu at bir oraya kardeşim. Beyler bu kuşun babası. Bu da annesi. Anlat kardeşim kırçıl kuşu da.
Babayı ben kafayı kaldırdı. Bir iki üç dönmeye başladı. İndirdim koydum yere. Gökbeneklerimin özü kardeşim bak. Hani oyunsuzluğu o kuşa.
Tamam.
Kara kırçıl dişi de iki yaşında kardeşim. Sadece ben tek bir şey diyorum. Antrenman versin. Benim kuşumun sadece kilosunu arttırsın. Bir kuş kuşun üstüne nasıl dönüyor, nasıl kıvrak kanat çalıştırıyor. Onu görsün. sekizde vurur, on iki, on üçte vurur bak kuş.
Mesafeler ne kardeş?
yirmi metre, yirmi beş metre, otuz metreler yakalar. Bu da aynı on üç, on dört tane, on beş tane çıkardır. Bunun aynı.
on üç on beş tane. İyi bir damızlık diyorsun yani.
Ya ben sadece ne diyorum bak, sadece kuşumun kilosunu arttırsın. Gözüyle görsün, ondan sonra damızlığına çeksin. Önce görsün.
Ben biliyorum.
Görmeden bak çekmesin.
Tamam kardeşim.
Ha, dara uçurmasın, açık alana uçursun.
Gökbenekli kuşun anneyle baba beyler bunlar. Hazır olmuş bir takım. Bilginiz olsun. Ee,
Neye vurursa vursun bütün kuşlarla da çalışır bu kuşlar.
tamam kardeşim. Beyaz kuşu anlatıyordum. Beyaz kuşun kardeşi de aldık, yarın gelecek beyler. Beyaz kuşun kardeşini de. Onu da aldık. Onu da yarın getireceğiz. Şunu bir koyayım ben. Dur bir kardeşim. Kırçıl kuşu da bir tutayım. Anlat kardeşim o beyaz kuşu.
Beyaz dişi de kanat değiştirdi.
Kanat değiştirdi.
Bak yavruya üç gün kustu sadece ne.
Üç gün mü kustu?
Heh.
Yavruyu öldürdü ondan sonra.
Öldürdü. Bak istiyorsan pazar günü bak üç aydır kuşum yatıyor.
Pazar günü ben evde olurum. Gel sadece kaldırayım. Kuşun kanat sallayışına, sistemine, kıvraklığına baksın. Şu anda on beş metre, on yedi metre kuşun üstüne çökmeye başladı. altı takla, yedi takla. Kıvrak bak erkek kuşu.
Ateş saçıyor dediğin kuş bu kuş mu?
Ha bu kuş.
Fişeğe girdiği zaman ateş saçıyor dediğin kuş bu kuş değil mi kardeşim?
Aynen bak. Heh. Canlı da bak, canlı da atayım gözleriyle uçumunu uçumunu gözleriyle görsün. Öyle şeklinde. Ama bak bunda da kilo var.
Bunda da kilo var.
Heh, kilosunu arttırsınlar. Çok kıvrak kuş.
Tamam kardeşim. Kaç tane yapıyor Akif bu, kaç tane?
Gözleri.
Sen bunlardan yıllardır uçuruyorsun gerçi.
Bu da aynı on dört on beş tane yapar kardeşim. Heh, aynen.
Yıllardır uçuruyorsun bunlardan kardeşim.
Taklasız maklasız indiğinde götünü başını salladığında kutuya koysunlar direkt ben ne diyorlarsa fazlasını vereceğim.
Tamam.
Ben üç aydır yalnız benim kuşum kapıya çıkmıyor. Çalışıyorum işten dolayı.
Tamam kardeşim. Bunu da aldık, kabul ettik. Arkadaşlar Akif'ten de beş kuş aldık. beş kuş sizlerle olacak. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Duydunuz abi. Biz de arkasında dururuz. Allah'a emanetsiniz. Al kardeşim bunu da. Selamünaleyküm dostlar. Şöyle e, Yıldırım kardeşimizle beraberiz. Allah nasip kısmet ederse abi kuşçuluğa son veriyor. Kendi baktığı, beslediği, uçurup oynattığı anaç kart kuşlarından dört tane. Beşinciyi almadım. Çünkü dört tanesini çok övdü. Üst düzey olsun diye beş, beş tane, dört tane alalım dedim. Beşinciye yer vermedim. Şimdi kardeşime de soracağım. Mehdiş oradan kolyeyi ver aslanım bana. Kardeşim kuşu eline bir al. Bu kuş ne yapıyor? Sen bu kuşu bize bir anlatırsan.
Kardeşim bu kuş Karageçili'nin kuşu. Kendim damızlık olarak getirdim. Uçurdum, altından çıkan yavrularımı da uçurdum. Kuş on beş yirmi metre yapıyor.
Kameraya bak söyle kardeşim.
beş beş altı taklayla kardeşim.
on beş yirmi metre.
on beş yirmi metre bastıramadığımdan kanatlarını makaslıyorum sürekli. Kuşçuluğa son verdim. Yasin arkadaşımıza da ricada bulunduk. Kuşlarımızı verecek Yasin kardeşim diye. O şekilde kuşlarımızı getirdik kardeşim.
Kaç tane atlıyordu kardeşim bu kuş?
Kuşun, kardeşim bu kuşun beş altı taklası var.
beş altı taklayı söyle, sormuyorum ben.
beş altı taklası var.
Kaç tane giriyordu?
Ha.
Kaç tane fişek yapıyordu?
Benim olduğum yer mıntıkada normalde bir kuş uçmaz kardeş. Nasıl uçmaz? Yerim öyle bir sıkıntılı yer ki çok dar. Kuş istediği gibi hareketini yapamıyor. Yani dar alan dar olduğu için kuş hani ne kadar da tabana indirse de kuş yukarıdan almaya çalışıyor. Yerin dar olduğundan. Ondan dolayı kuşlarımı makasa çekiyorum.
Kuş kaç tane fişek yapıyordu kardeşim bu kuş?
Bu kuş on beş yirmi fişek yapar kardeşim.
on beş yirmi tane şöyle gelir baş yapar.
on beş yirmi. Gelir vurur baş yapar gider kardeşim.
Kardeşim şu kırmızı kuşunu bir övüp duruyordu. Bir de onu ver de bir de ona bakalım Allah'ın izniyle.
Kardeşim bu da makastı kardeşim.
O da makastı kardeşim.
Bu da makastı. Bu kuşun geliyor.
Kanatlar da geliyor herhalde, bakayım.
Yol verdim kanadına, yol verdim.
Kardeşim çakmaklı kızıl göz bir erkek, doğru mu?
Evet kardeşim. Kızıl göz bir kuş. Bunun yirmi beş otuz metresi var.
yirmi beş otuz metre.
Yarım metreye düşürür. Kuşun antrenmanını vereceksin. Yarım metreye düşürür. Kuş o şekilde bu kuş.
Onun da aynı anlattığım gibi yerim dar olduğundan kuş istedikleri bir şekilde hani ne kadar da olsa hayvan istediği bir şekilde şeyini yapamıyor.
Kardeşim mesela kaç tane giriyordu böyle?
Randımanını yapamıyor.
Yarım metreye giriyor diyorsun ya.
Kardeşim yarım metreye oturur. Bu kuş yarım metreye oturur yirmi beş otuz metre.
Kaç tane girip fişek yapıyordu mesela?
Fişe beş altı takla.
La taklasını sormuyor.
Kaç tane
Ha.
Kaç tane giriyor kuşun üstüne diyor.
giriyor böyle?
Kuşun oynadığını biz kardeş yirmi seferini yaptığını gördük.
yirmi sefer yaptığını gör.
Evet kardeşim yirmi sefer, ha yirmi sefer benim bu da.
Ha sen se yaptığı seferleri söyle bana. Abi bu da erkek beyler. Bunu da aldık kabul ettik. Ha, ver kardeşim gök erkeğe. Yıkamıyorum dediğin şu meşhur erkeğini ver bakayım.
Bu zamana kadar kuşçuyla meraklı olduğum kuşum, damızlık kuşum bu.
Esas kuşun bu mu?
Esas, esas kuşum bu.
Yanaştırsana Harun kardeşim.
Yanaştır kardeşim. Esas kuşum bu. Bu kuşun davasına, bu kuşun davasına kardeşim,
Ayağındaki boncukları da çek. Bir dakika çekil kardeşimi çek şimdi.
bu kuşun davasına kapında kuşu çekirdekten yetişmek. Hepimiz de kuşçuyuz. Bu kuşun davasına kuşu besledik.
Bu kuşun ayağına mı kuş besledin bu zaman?
Bu kuşun ayarına ben kuş besledim, yalan Allah sevmez arkadaş.
Ne yapıyordu bu kuş?
Şimdi alt tarafı bir kuş yumurta. Yalan söyleyecek bir durumumuz yok kardeşim burada.
O araya geç. Kuş ne yapıyordu sen onu söyle.
Ha. Kuşun kardeşim ben ha kuş kuş nasıl kardeşim ben sana söyleyeyim, yavruluğunda daha cüce kusmadan kuş yedi sekiz metre taklayla.
Ben sana inanıyorum. İnanmasam zaten almam.
yedi sekiz taklayla adam boyuna düşürüp o şekilde gider o kuş.
Evet kardeş. Tamam.
Altından çıkan yavrular da aynı. Hep borun boktan kuşa vurun. Hiç önemli değil.
Verici bir kuş yani. Altı çalış yok.
Verici bir kuş kardeş.
Ne yapıyordu bu kuş bir anlat kardeşim.
Altı sağlam kuş. Kardeşim o kuş dediğim gibi adam boyuna düşürür kardeşim. Seferi de fazla. Bak buradaki dört tane kuşumun seferinden en fazla sefer yapan kuşum odur.
Kaç tane mesela? Kaç tane yapıyordu mesela kardeşim kuş?
Kardeşim hiç yapmadıysa o kuş bana ferikliğinde hiç yapmadıysa kardeşim otuz seferini yapmıştır.
otuz tane rahat yapıyordu diyor.
otuz seferini yapmıştır.
Kardeşim bu da dişisi herhalde.
Benim vazgeçilmez bu kuşum şu kuşların içinde vazgeçilmez bir kuşum varsa o da odur.
Şu kuş kardeşim dişisi mi Google?
Bu kuş o gökün dişisi kardeşim.
Getir kardeşim Harun, çok güzel bir dişiymiş. Yakından alalım da dostlar da baksın. Tamam kardeşim, bir de bunu anlat bakayım.
Bu kuşum, bu kuşun da kardeşim dört beş taklası var. Şimdiki yalana gerek yok.
Dört takla beş takla anaçlığına.
dört takla beş taklası var. Anaçlığına kardeşim. Cücağı yeni kustu yalnız kuş.
Tamam eke olmuş.
Ha, eke yani eke.
Kanat, kanat değiştirmiyor, eke olur kuş.
Tabii he yani ben açığını konuşuyorum kardeşim. Hani bendeki düzeni konuşuyorum. Bu kuşu ben uçuramıyorum. Nasıl uçuramıyorum? Kuşu bastıramıyor. Hani ayağı yerden kesildi mi o kuştan hayır bekleme gayrı. Gider basmıyor kardeş.
Basmıyor diyor yani. Öyle oynuyor diyor mu?
Gider öyle oyunlu kuşum kardeşim. Basmaz. O kuşu götüreceksin kardeşim, uçuracaksın. Diyeceksin ki bana böyle böyle diyeceksin kardeşim diyeceksin. Kuş açık alan yere.
Tamam kardeşim. Açık arazi mi arıyor kuş?
Açık arazi kardeşim.
Kardeşim teşekkür ediyorum kuşları bize sahiplendirdiğin için.
Ne demek kardeşim? Ne demek Yasin'im kardeşim?
İşin gücün rast gelsin.
Her zaman dostlarımız kazansın kardeşim.
Sen benim kardeşimsin ha.
Allah bin kere razı olsun kardeşim.
Ben sana güvenmesem zaten burada bu pozisyona düşmek.
İşin rast gelsin.
Seni kameraya almam.
Allah Allah bin Allah bin kere razı olsun kardeşim.
Senin canına kurban olurum kardeşim.
İşini rast gelsin.